Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Talha. Bugünkü videomda hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle Hunger Games ikinci bölümü da varız arkadaşlar. Türk var mı diyor arkadaşım da. Mecburum arkadaşlar. Ee, ben ee, Türk'üm. Ama gene de takım olmak istemiyorum arkadaşlar. Tek kendi emeğimle ve kendi gücümle oynamak istiyorum. Ee, yani bunu da sizlere söylemiş olayım. Ee, Diğer haritada e, görünmez adam vardı arkadaşlar yani. Onu çok şey yaptım, sinirlendim. Ve kapattım arkadaşlar yani. Direkt parkura başladım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi işte öyle. Ee, bu arada yeni skinim arkadaşlar bu. Ee, yeni skinim beğendiyseniz yoruma yazın arkadaşlar. Ee, neyse e, size söyleyeyim. Ön kamera videosunda diyenler olmuş. Ee, bir kişi demiş ki Demi, e, yazmış arkadaşlar Messenger'da. Demiş ki ön kamera e, çalışmıyor. Bir şey yapsam da çalışmıyor demiş. E, arkadaşlar e, bu sadece yüz onlarda işe yarıyor. Yani ben bilmiyorum ama ön kamerası olanlarda olabiliyor yani. E, yüz on, yüz on üçte falan olabiliyor. Ama ön kamerası olmayanlar yüz onda oluyor arkadaşlar. Mesela benimki yüz on ön kamera bölümünde yapabilirsiniz derken olmuyor. Onu hemen şöyle ortaya doğru koşalım arkadaşlar. Don aldık. Hemen tamam, iyi iyi. İyi, hadi iyi gidiyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Şuradaki chest'i alacağım. Evet, süper. Hadi şunu alalım, şunu bırakalım. Güzel. Güzel gidiyoruz arkadaşlar. Hemen şunu bırakmak istiyorum. Ee, biraz da e, lan ananı, lan adam var lan. Lan kesiyor lan beni. La git la peşimden. Peşimi bırak bırak. Evet arkadaşlar, biraz beklemem gerek çünkü e, korkuyorum yani adam çıkacak diye. Şöyle bakalım. Hatta e, çaktırmadan şöyle bir geç geçelim arkadaşlar. E, şöyle ananı sikeyim adam. Shift. Shift. Shift.
Şu tavuğu. Çok korkuyorum. Evet, adam beni görmedi. Tamam, süper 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 süper. Şu canım bir olsun, onu direkt öldüreceğim arkadaşlar. Ee, şarkımızı da açık alalım. Ee, heh. Heh. Evet arkadaşlar, şimdi onun belasına vereceğim. Gel sen, gel gel. Gel kardeşim, gel gel. Gel kardeş. O orada team var. O gitmem. O zaman direkt ee, şu yemeğimi şöyle alalım. Hemen şuraya doğru gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu çete bakmışlar mı derken bakmamışlar. Ee, hemen şunları alalım çabuk, çok korkuyorum. Neden korkuyorsunuz derseniz arkadaşlar, ee, öldürecekler diye çok korkuyorum. Ee, neredeyse full iron set olduk sayılır. Kafalığımız eksik. Şu arkadan dolanıp oradan önlerine çıkmak istiyorum arkadaşlar. Hemen direkt şu chest'e de bakalım. Ee, şunu alalım. Tamam. Güzel. Şöyle hemen geç, e, karlı yere doğru geçmeye başlayalım. Derken şurada bir adam gördüm arkadaşlar. O adamı hemen öldürmek istiyorum. Adam da zaten e, ağrıyor yani. Adama çaktırmadan shift basarak gitmem gerek. Adam görmedi ben. Hadi hadi. Hadi görmesin. Abi vuruyorum abi. Abi vuruyorum abi. Vuruyorum abi. Vuruyorum vuruyor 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 vuruyor. Kıt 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 kıt. Katniss. Katniss geldi. Evet arkadaşlar, bir kişiyi öldürdük. Süper bir şekilde ee, öldürdük. Bakalım neler çıkmış ve ee, aa, pok çıktı. Adamda zaten de bir şey yokmuş. Ok var mıymış? Yok. Neyse, güzel gidiyoruz arkadaşlar. Bir adamımızı kestik. Kaç kişi kalmış? Bu arada yedi kişi kalmış arkadaşlar. Hemen şöyle geçmek istiyorum. Başka adam arıyorum. Şu üçlü, üçlü team'den korkuyorum. Hemen onlara doğru gitmeye başlayayım. İnşallah öldürürüm arkadaşlar. Aa. Yemeklerden korktum da bir anda. Şöyle şunları koyalım, bırakalım. Şöyle şunu koyalım. Şunu şöyle koyalım. Üç bifteğimizi, yemekleri alalım. Çünkü yemekler bayağı bir şeyimize yarayacak. Neyse devam. Chest'e de bakmak istiyorum hemen. Ee, yok abi bir şey. Ee, hadi bakalım, iyi şanslar diyorum.
Şöyle yardıralım biz arkadaşlar. Ee, inşallah üçlü teamler ayrı ölmüştür. Yani onlardan çok korkuyorum. Neden korkuyorsunuz derseniz arkadaşlar yani ee, çakmağı da şöyle alalım arkadaşlar. Gene şarkımızı açalım. Evet. Hop, öldüler, beş kişi kaldı. Adam görüyorum. La adam çıksın karşıma lan. Erkek adam var, adam çıksın lan. Burası neresi? Arkadaşlar burada pok var. Şuradan şöyle gidelim. Yok burada nereye? Hemen şöyle gitmek istiyorum arkadaşlar. Hadi şöyle şuraya doğru. Ee, şu chest'e bakalım. Yok bir şey. Lan. Aa şurada adam gördüm. Ben de fly set. Evet adam beni gördü. Adam intihar etmek istiyor. Derken ee, şöyle da basalım çaktırmadan. Evet. Beni görme, beni görme. Allah belanı versin, beni görme. Beni görme. Beni görme. Aha. Bakalım şöyle. Ben mi o mu? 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 Evet kesiyoruz, kesiyoruz, kesiyoruz. Hadi. Katniss. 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 Katniss geliyor, Katniss. Hadi Katniss. Katniss, Katniss, Katniss. Evet, Katniss geldi. İnanmıyorum, Katniss geldi. Evet arkadaşlar, bir adamı daha kesmiş olduk. Vallahi içim etti, öleceğim diye çok korktum arkadaşlar. Adamın e, okları var mıymış? Hemen şunları giymek istiyorum. Başka bir şey var mı? E, şu keki de yiyelim. E, daha doğrusu aç değiliz. Şunu şöyle alalım. Bayağı bir korktum arkadaşlar yani. E, korkumu yenmiş oldum. Şimdi üç kişi var. üç kişiyi de öldürmek istiyorum yani. Üçlü team var arkadaşlar. Üçlü team'i de kesmek istiyorum yani. Çok korkuyorum üçlü team'den. Arkadaşlar hani team olacaksanız gidin arkadaşlarınla olun yani. Adamlarla oluyorsunuz, oluyorsunuz sonra da gidiyorsunuz. Sonra da e, nasıl desem kazanıyor. E, tadı çıkmıyor arkadaşlar. Onun için yani e, demiş olayım şimdiden. Hemen şöyle eşyaları boşaltalım. Ve ortaya doğru gitmeye başlayalım. O ortanın yolunu tabi bulabilirsem şöyle ben şöyle şöyle. Evet de deathmatch başlıyor. Deathmatch.
Hemen fındıktır. La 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 la. Abi yakıyorum yakıyorum yakıyorum. Aa! Aa! Ölmedim ye. Oh yeah. Zo. Zo. Lan nasıl ölmüyorum ben? Amına kodum, amına kodumu. Ben burada parti vereyim beyler yani. Şöyle shift'e basak da ölmüştüm. Ananı sikeyim. Aa, adam atladı. Adam mal, adam mal, adam mal, adam mal, adam mal, adam, adam mal. Aa! Neyse arkadaşlar, ikinci olduk. Videomun da sonuna geldik. Ee, daha çok Hunger Games istiyorsanız videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bay bay, hepinizi seviyorum. Görüşürüz.